Evet sevgili izleyenler, bugün Zile'deyiz. Zile Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sargın'la ilçe hakkında yaptıkları ve yapılacak konular hakkında bilgi alacağız. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen de hoş geldin Zile'ye.
Ben teşekkür ederim başkanım. İlk sorumuza başlayalım başkanım.
Başlayalım.
Belediyeler açısından mali disiplin biliyorsun devletin de bir böyle bir şöyle baktığımızda Zile Belediyesi son zamanlarda kendi yağıyla kavrulan, yanılmıyorsam 12 araç kiloluk bir araç aldınız.
Evet. Evet, bir yılda seçimden bu tarafa.
Dediniz ki tamamıyla biz bunu kendi paramıza yani belediyenin bütçesinden aldık.
Evet. Peşin paralı.
Bu nasıl oluyor efendim? Aydınlatır mısınız bizi?
Hiçbir kredi kullanmadan, evet. Onu söylemiştim. Geçen de yayın yaptık. Durmuş da sen de hoş geldin. Sen İstanbul'da gazetecilik yapıyorsun.
Eyvallah.
Zile'ye de gelince geziyorsun. Demek ki etkilendin yapılan işlerden.
Tabii.
Zile'de duydukların tabii arkadaşların var, esnafların var. Şöyle söyleyeyim sana. Biz ilk geldiğimizde biliyorsun burası çok büyük sıkıntılı bir yerdi. İşte belediyenin otobüsü Samsun'da haciz edilmiş, 1,5 yıldır gönderilmiyor. Bilmem ne, mazot parası ödenmiyor derken sıkı mali disiplinle birlikte seçimden bu tarafa 12 tane araçlar aldık. Bunun içinde otobüs, kamyon, efendim kepçesi, efendim minibüsü, pikabı neyse. Ve bir de bunları bu şehri ileriye doğru borçlandırmadan yapıyoruz bunları. Bizim şu anda 6. yılı bitirdik, 6,5 yıl oldu. Sadece güneş enerji santralının 60 milyonluk santralının 38 milyonuna İller Bankası'ndan kredi kullandık.
Tam da orayı soracaktım zaten. Evet.
O da çok düşük, %16 faizle şu anda çerez parası oldu. Ondan sonra diğer hiçbir yatırımımıza kredi kullanmadık. Hiçbir tanesine. Tabii bizim dönemimizde 150 kişi de emekli oldu. Bugün birer milyondan 150 milyonda tazminat var.
Tazminatlarını ödediniz.
Evet, hepsiyle karşılıklı arabulucu sözleşmeli yaparak tabii hiçbirine şey yapmadan olduk.
Helal ettiniz.
Şimdi burada dediğin gibi mali disiplin çok önemli bir konu arz ediyor. Oradan geldikten sonra zaten bütçeyi düzelttikten sonra yatırımlar geliyor. Bir de ne oluyor biliyor musun? Şimdi bak. Adam diyor ki ya ben işte Zile Belediyesi'ne diyor şu işi yaparsam parayı gününde alıyorum diyor. Azami karla söylüyor. Parayı geciktirirsen bu ödemiyor dersen %30, %40 fazla söyleniyor.
Tabii üzerine para koyuyorlar.
Evet, bugün 500 milyonluk bütçede %30'u 150 milyon yapar. İşin sırrı bu işte. Devlet 1-1,5 yılda doğru yönetilsin, hemen her şey ayağa kalkar. Ona inanıyorum ben.
Hiçbir problem kalmaz.
Kesinlikle kalmaz.
Teşekkür ederim. Başkanım biz bu şehirde büyüdük, doğduk. İşte iş yaptık, taksicilik yaptık. İşte çocukluğumuz buradan geçti.
Ben Zile hep gider gelirim. Bugüne kadar altyapıyla hani bu su kanalizasyon işleri var ya.
Evet. En sıkıntılı iş.
Bugüne kadar hiçbir şey görmedim. Yani sizin zamanınızda da görmedim. Benim aldığım duyumlara göre dün sizinle de ön görüşme yaptığımızda bir su kanalizasyonlarıyla ilgili borular değişecek.
Evet.
Bu bütçeyi nasıl yapacaksınız? Çünkü büyük bir külfet bu.
Evet.
Bunu nasıl yapacaksınız efendim?
Şimdi bu 60 yıllık asbestli borular var. Bir defa aileleri incelediğimizde her ailede artık bir kanserli hasta oluştu. Bu çok insan bakımından çok önem arz eden bir konu. Bir de bizim suyumuzun %65'i yerin altında kayboluyor sisteme gelmeden. Yani torunlarımızın suyunu kullanıyoruz. Yer altına girmek her belediye başkanının zor bir iştir yani. Böyle meşakkatli, cesaret isteyen bir iştir.
Yani evet.
Biz bunu normal yollardan aşamayacağımız için Dünya Bankası kriterleriyle götürüyoruz. Dünya Bankası diyor ki burada diyor asbestli boru varsa insan var, sağlık var, çevre var. Duyarlılık bakımından yaklaşık 25 milyon euroluk bir olay bu.
Büyük bir para.
Büyük bir para. Şimdi diyecekler ki nasıl bunun altından kalkacaksın? Arkadaşlar 5 yıl ödemesiz 20 yıl vade. Tamam mı? O su tasarrufunda ve enerji tasarrufunda kendi kendini öder zaten.
Şimdi siz diyorsunuz ki başkanım, ben bu parayı alacağım ama ödemede hiç sıkıntı çekmeyeceğim.
Evet.
Tamamıyla bütçeden yine hiç sadece o Dünya Bankası'na borçlanıyorsunuz.
Tabii.
Hiçbir tarafa müteahhite şuna buna borçlanmadan
Hayır, hayır, hayır. Ve Dünya Bankası kriterlerine uymadan kimseye para ödemez.
bu işi vermezler tabii.
Mümkün değil. Onlar çok resmi kuruluşlar. Onun için ne yapar biliyor musun? 25 lira 25 milyon desen yılda 1 milyon euro yapar. 50 lira 50 milyon. 12'ye bir aylık 4 milyon. O bizim elektrik sarfiyatımız değil.
Ha, yani başkanım biliyorsun dün yine bir belediye sayfasından gördük.
Çok basit.
Biz de bunu haberleştirdik. Otobüs garajı ile ilgili. Ben o haberi yapmadan evvel bir esnafların içine çıktım.
Ha, evet. Evet.
Birkaç kişiye sordum böyle. Yani dediler ki ya dedi hakikaten de daha önce bir garajımız vardı dedi. Neydi belirsizdi dedi. Gelen giden dedi.
Evet.
Sizin dünkü yaptığınız açıklamayla o resimlerle beraber sanki bir turistik ilçeyi andırıyor burada dediler. Biz gururlanıyoruz.
Evet.
Bunu nasıl becerdiniz efendim siz? Zor bir iş değil ama bugüne kadar yapılmamış.
Bunda şöyle bir... Yok. Tabii tabii. Şöyle orası bizden önceki dönemde Esnaf Kefalet Kooperatifine kiralanmıştı. Onlar da burayı çalıştıramadılar, ödeyemediler. Benden önce de bir sürü mahkemelik olmuşlardı. Uzatmayalım. Sonunda orada bir esnaf kooperatifi, insanların faydalandığı bir yer. Biz orayı da zarara düşürmek istemedik. Yapılandırma çıktı, devletimizin yaptığı yapılandırma. Onların da üst katında yerleri vardı. Ekspertiz raporuyla bunları takas ettik. Hem onları borçtan kurtardık, Belediye imkanlarıyla oraya bir zabıtamızı, elemanlarımızı koyduk. Rehabilite ettik ısınmasını, tuvaletini, şunu bunu. Evet, katılıyorum. Pırıl pırıl bir yer oldu orası. Doğru.
Zaten caddelerde de ben anlattım size. Ben sanki İstanbul'da oturuyorum ya.
Evet.
Sanki bir Şile'ye geldim gibi, sahil kentine gelmiş gibi ışıklandırmalar, bordör taşları falan.
Evet. Evet. Bir de denizimiz olsa diyorsun değil mi?
Bir de evet.
<laughs> Doğru söylüyorsun valla.
Çok teşekkür ederim efendim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ben zaten bu şekilde geldim. Heveslendim, buradan ev aldım ben de. Benim gibi çok insanlar aldı.
Çok iyi etmişsin.
Almaya da çalışanlar var.
Çok farkındayım.
Dün beni aradılar. Başkana bir sor. Nerede, hangi mahallede ev alırım, neresi daha prim yapıyor diye.
Her yerden alsınlar. Hiç sorun yok.
Fark etmez değil mi? Yani istediği Zile'nin istediği bir köşesi.
İstediğin yerden alsınlar.
Evet. Şimdi biliyorsun bir de bir kalemiz var başkanım.
Evet.
Veni Vidi Vici. Bu kaleye biz tabii sosyal medyadan takip ediyoruz ama zaman zaman buraya geliyoruz. Daha önce sanırım valilik buranın onarımını yaptı.
Evet, iç bahçesinin.
İş bahçesinin onarımını yaptı. Bir de müzesi var.
Evet.
Bu müzeyle ilgili bir öneriniz nedir? Yani vatandaşlar gelip burada ne yapıyor? Yani yarın bir gün hani oraya paralı mı girilmesi gerekiyor?
Hayır. Hayır, hayır. Paraya gerek yok.
Hani ben soruyorum.
Evet.
Evet, buyurun.
Şimdi şöyle. Eskiden yani şimdi gençliğin de burada geçti ya, kalenin etrafını biliyorsun. İnsanlar çekindiğinde çıkamazlardı oraya. O tiplerden dolayı.
Var, doğrudur, evet.
Ama şu anda güvenli bir yer oldu. Kalenin iç dizaynını özel idaremiz giden valimiz döneminde el attılar, yaptılar. Biz de destekle birlikte kalenin içini projelendirdik. Yaşayan bir müze yaptık. 5000 yıllık şehir diye övünüyoruz. Tabii ki müze yapacağız. Bununla birlikte bunu destinasyona götürmen lazım. Arkasında amfiteyatro var. Güneyden kuzeye giderken Anadolu'daki son amfiteyatro. Dikkat edersen bak orayı kaçırmışsın. Geçen ben İtalyan Büyükelçiliğine gittim. Orada Roma'yı, Sezar'ı anlatınca Ankara'da onlar da tabii dedeleri, ataları çok duygulandılar.
Ankara'da mı?
Beraber onlarla işbirliğine gidiyoruz şimdi. Ankara Büyükşehir'le birlikte Roma'yla kardeş şehir olma.
Kardeş yer yaptınız, evet orayı.
Giderek burada
Bilmiyorum haberini yaptık mı ama kaçırmışız, evet.
evet. Ondan sonra demek ki web sayfamızı iyi, haberlerimizi incelemiyorsun Durmuş.
Bazen yoğunluktan dolayı evet.
Evet, kaçırıyorsun demek ki. Ondan sonra bir de Yörükler Caddesi'nde bir yerde mozaik çıktı. Bu çok önemli bir şey. Bu Türkiye'de şu anda 5 tane var. 3 tanesi Hatay'da Medeniyet Müzesi'nde, bir tanesi Malatya'da, bir tanesi de Samsun Amisos Tepesi'nde. Çok değerli bir şey. Şimdi bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sürekli kazanabilmesi için etrafındaki evlerin kamulaştırması var. Gayet de büyüdü, böyle bir tabak gibi veya masa gibi değil de. Yani şunu demek istiyorum. Sokak sağlıklaştırmasındaki eski evlerden, işte ahşap konaklardan, kaleden, amfiteyatrodan, bununla birlikte bir turist geldiği zaman böyle gezeceği bir destinasyon olacak. Onun için bu temeller atıldı. Bundan sonra hangi İktidara gelirse gelsin, kim kazanırsa kazansın, kesinlikle bu işler devam edecek.
Ya bana özelden gelen mesajlar var. İşte bu biliyorsunuz Amasya Caddesi'ni yapmışsın ama arka taraflarda Turabi Sokak, işte bizim Himmet Sokak falan.
Evet. Evet, evet.
Oradaki vatandaşlar hani bunu da bir sorun. Oranın akıbeti ne olacak? Bunlar böyle yıkık dökük mü kalacak, yapılacak mı? İlerisi ne olacak bunların?
Yok. Şimdi şöyle, çok talihsiz burada bir uygulama yapılmış sit alanı diye ve sit alanının bir de genişlemesi var. Orada vatandaşımız %100 haklı. Diyor ki kardeşim benim yerimse ben burayı yıkayayım, iki katsa iki kat, üç katsa üç kat yapayım diyor. Diyorlar ki yok yapamazsın. Niye? Cephe koruması var. Yapamazsın. Özgün malzeme kullanacaksın. Ahşap biriket. Ya adam nasıl yapsın?
Eskiye uygun Osmanlı.
Onun ustası bile yok. Bu konuda Kültür Bakanlığı ile birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Zemin etütlerini yaptık. Projelendiriyoruz. Önümüzdeki bir yıl içinde o sorunların %100'ünü değil ama %75'ini çözeceğiz.
Bütün mahallelerin o eski evleri kapsıyor mu yoksa sadece bir cadde sokak mı?
Evet, sit alanı. Belli bölgeler var. Mesela Hacı Mehmet Mahallesi genişleme sahasında. Efendim diyelim ki Amasya Caddesi onun içinde. Kalenin etrafı onun içinde. Bizim mesela Trabzon Sokağı'nda falan öyle bir şey yok. Ahşap binaysa cephe koruması var.
Birkaç tane ahşap binalar var.
Onları yani elini kuvvetlendireceğiz onların.
Evet, artık dijital ortam.
Evet.
Sanırım ben birkaç sene önce geldiğimde bu otobüslere falan siz kendi değil mi imalat, siz kendi yaptığınız yazılımla ilgili, bununla ilgili siz bunu nasıl başardınız?
Evet. Üretimimizi biz yapıyoruz. Yazılımını biz yapıyoruz. Evet, evet, evet. Bizim
Çünkü bu gibi şeyler dünya para harcanıyor.
çok para harcanıyor, evet. Şimdi bizim basın burasında ve bilgi şimdi çalışan arkadaşlarımız, becerikli arkadaşlar bunlar.
Dünya para, siz bunu nasıl yaptınız, nasıl becerdiniz?
Biz de onlara tabii lojistik destek veriyoruz. Yani yapılabilecek şeyleri, yazılımlarını, personel takibini, şimdi web tabanlı yeni bir universal diye bir sisteme geçiyoruz. Ondan sonra yani büyük belediyelerin kullandığı, İstanbul Büyükşehir'in kullandığı sistemlere geçiyoruz.
Akbil gibi değil mi?
Evet, ondan sonra Ulak Belediye vatandaşın direkt telefonla ulaştığı, konumları attığı, onun müdürlükleri 12 saat içinde cevap vermezse benim önüme düştüğü, bir artık telefon attım, söyledim, geçti, bilemiyorum, atladım, unuttum, yok. Tamam mı? O sisteme geçiyoruz. Burası bir kurumsal bir işletme oldu. Övünüyorum. İşte bu konuda mütevazi değilim. Bölgemizin en iyi altyapısı olan belediyelerden biriyiz.
Bir de başkanım bu yabancılar da geliyor ama dışarıdan da çok geliyor.
Çok.
Bu Zile yani Niksar var, Turhal var, işte Artova var, işte bir mağaramız var.
Sence neden? Ben söyleyeyim sana.
Evet.
Bak şimdi. Türkiye'de MasterChef ilk Zile'ye geldi ilçe olarak.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Biliyorum, kaleye siz de vardınız.
Ha.
Görkemli hatıralar geldi.
Görkemli Atalar geldi, Serhan Asker geldi.
Evet.
Ne oluyor biliyor musun kardeşim bak? Bu 25 milyon kişi seyretti. Adam diyor ki başkanım ben Kayseri yolundan geçiyordum Yozgat'tan. Ya Zile'yi orada duyunca bir gideyim dedim diyor. Leblebisi, pekmezi, kuru yemişi, efendim sucuğu, tarhanası.
Bu tanıtım olayına giriyor. Şimdi bizim kalenin kapısında adam sayar var. Bak onu da bizim elemanımız yaptı.
Kaç kişi girip çıktı.
Tabii kaç kişi?
Çok önemli.
4 ayda 82 bin kişi girmiş oraya.
Muhteşem.
Anladın mı kardeşim? Onun için eksiklikler var mı? Var. Bir kent meydanın var mı? Yok. Tuvaletlerin var mı? Yok. Otobüslerin park edeceğin yerler var mı? Yok. Bunlara uğraşıyoruz şimdi.
Anlattıklarınızı sanırım herhalde proje hayata geçireceksiniz ki anlatıyorsunuz, yoksa değil mi?
Evet. Geçecek. Tabii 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 tabii. Aynı güneş enerji santralinin 3 megawattın aynısından bir daha yapıyoruz. Yanına ilave.
Eyvallah.
Evet.
Başkanım, şu an belediyenizin herhangi bir yere borcu yok.
Yok.
Tamamıyla.
Bir SSK'ya yapılandırmamız var. Başka vergi dairesi, esnaf borcu, personel borcu, hiç borcumuz yok.
Şimdi biz gazeteci olduğumuzda ben belediyelerle çok sık gidip geliyorum İstanbul'da.
Biliyorum.
Çoğu belediyeler muzdarip. Ya işte şunu niye yapmadınız dediğinizde ya işte elimiz kolumuz bağlı, işte yapamıyoruz.
Derler.
İşte ne tasarruf tedbirleri diye bir şey geldi.
Katılmıyorum ben ona.
Bununla ilgili mesela burası da küçük bir belde Zile. Kaç nüfusu var şu son zamanda başkanım?
Bizim köylerle birlikte 65 bin nüfusumuz var. O köyler de buraya geliyorlar.
Evet. Ki buranın bir geliri de yok. Tamamıyla siz kendi evet.
Tabii tabii tabii. Bu bizim yani ticaretten, esnaflıktan geldiğimiz bir disiplinle oluyor bu işler. Şimdi tabii ben şimdi bir belediye başkanının 5 yıl yöneten bir başkanın maaş ödeyemiyorum demesini hangi partiden olursa olsun kabul etmiyorum.
Mali disiplin olduğu zaman
Edemiyorum.
tazminat ödememişler. Siz biraz önce dediniz ki biz 150 kişinin tazminatını ödedik.
150 kişi. Hepsini ödedik.
Mahkemelik olanlar var. Tazminatını alamayıp da.
Oluyor tabii. Alamıyor, mahkemeye gidiyor, adam şeyini beğenmiyor.
Evet.
Şimdi birincisi adam huzurlu ortamda çalışırsa, maaşını da gününde alırsa orada verim olur.
Huzur olur.
Öbür türlü olmaz.
Olmaz. Çünkü maaşını alamıyor.
Ha, ben kabul etmiyorum öyle, biz elimi bağladılar, kolumu bağladılar. Kardeşim o bura mazeret makamı değil.
Yanlış diyorsun.
Bura sorunları üretme, çözüm üretme makamı.
Ki onların gelirleri de yüksek belediyeler.
Çok yüksek biliyorum. Hepsi arkadaşımız, farkındayım.
Peki başkanım son olarak bir dahaki döneme, 3.
Evet.
dönem aday mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi şöyle,
<laughs> Çok zor bir soru sordun. Aday olmayı düşünmüyorum.
insan içinde bu ukde vardır ya, keşke bir dönem daha olsa da ben buraları biraz daha şunu yapsam, bunu yapsam.
Şimdi bizim şu altyapıyla birlikte yapacağımız o işte sokak sağlıklaştırmaları, o turizmle birlikte yaparsak bundan sonra bu şehir 50 sene rahat eder. Ben olmuşum veya sen olmuşum veya başkası olmuşum bir önemi yok.
Önünü açıyorsunuz.
Kesinlikle.
Treni rayına koymuşsunuz.
Tabii. Ha, ben iki dönemde de kendim de aday istemiyorum ama otomatikman partimiz işte isteniyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor.
Sistem bu şekil.
Vatandaş bakımından yapıyoruz. Onun için de iyi şeyler yaptığımızın da farkındayız. Şöyle söyleyeyim, bizi izlemeye devam edin.
Efendim teşekkür ederim. Bugünkü yayın konuğumuz Zile Belediye Başkanı değerli hemşerimiz Şükrü Bey'di. Kendisine biz de teşekkür ediyoruz. Siz de bizi takip edin. Gelişmelerle size sürekli aydınlatacağız efendim. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, bununla birlikte değerli hemşerilerim, Zile'deki hemşerilerim ve şehir dışındaki hemşerilerim, bugünkü Regaib Kandilinizi kutluyorum. Önümüzdeki günlerde gelecek yeni yılın ilçemize, ilimize, ülkemize refah, huzur, mutluluk getirmesini diyorum. Teşekkür ediyorum.